Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Yusuf ve bugün Brawl Stars oynuyorum. Özel mi gelmiş? Ama oğlum beş yüz doksan dokuz taş alabilecek miyim sence? Ben en son elmasımı bir harcadım. Canım sıkıldı. Gittim. Akıncı bol. kırk dokuz taşı. Ben altmış taş, altmış kaç taşım? altmış üç taşım vardı zaten. Oha. Crow Leon falan gelmiş. Oyun neden kasıyor? Oyun kasmaması lazım. Bir dakika. Ember gelmiş. Colette vardı. Crow. Yine aynı rozet paketi. Bunu alacaktım da ben Akıncı bu aldım. Leon. Biraz kas. Abi Tıknaz Daryl'la alacaktım da almadım ya. Akıncı bol sevdim ben. Yani taşım vardı, alırdım. İsterseydim Sokak Ninja Star'a da alırdım da. Bu daha yeni gelmiş zaten. Yoktu burada bu. Ama buna oyun neden bu kadar kasıyor? Bir dakika. Şimdi. Hadi bakalım free harita girelim. Elmas kapmaca. Elmas kapmacayı sevmem de. Hadi be girelim. Biz neredeyiz? Heh. Tamam. Oğlum. Gelin lan. Selamun aleyküm. Yeter lan, sıktı ama artık. Hadi. Oğlum, iki de varım ya. Ben kendimde değilim bugün. Bir dakika. Şuraya. Görüşürüz. Oh. Lan! Kızacaklar, çok bağırdım. Ulan lan. Ne kaçıyorsunuz ya? Oha, oradan oraya nasıl gitti? Görüşürüz abi. Of hocam.
Bakın. Kırmızı takım geri sayım oldu. Bu haritadan çıkacağım. Hı, ağladın. Selamünaleyküm. Nerede lan bunlar? Nasıl? Uf. Lan. Lan yine mi? Abicim hemen. Abicim hemen. Öldük. Öldük. Edgar'ı kaybettim. Edgar'ı kaybettim. Nasıl bir sözseydi artık. Çık çık ya. Elmas kapmaca çok kötü ya. Hiç sevmiyorum. Bakalım. Bugün mega kutu alacağım hadi. Yine de. Ön tekrar öne seçeneğine bas. Tamam basarım. Carl ile beş maç yap. Çift hesaplaşma gireceğim. Çift hesaplaşma gireceğim. Çift hesaplaşma da görev varmış. İstersem tek hesaplaşma da girerim ama girmiyorum. Abicim bir dakika. Neredesin lan? Orada birisi vardı. Neredesin lan? Ha. Abi bulmuş. Buradan kaçınır. Ama ben kaçmam. Ben çünkü yürek yemiş bir kaldım. Gel lan tim olarak ha. Ha tim. Ben, ben şerefsiz bir kaldım. Çekil kardeşim. Selamünaleyküm. Kendim beni çektin. Bak. Abicim. Gel lan. Gelme gelme. Git. Dur. Oğlum gazı ölseydim bak. Ve ben hala reklam yapacağım. Arkadaşlar kulübüme katılmayı unutmayın. İsmi Lordların Krallığı. Lord's Empire. Ve arkadaşlık da atabilirsiniz. I D'm yirmi R iki R C P Q P. Benim bu kadar arkadaşım var. Ha burada da bir tane haktan kim lan bu? Neyse. Biz görev yapalım.
Hadi bakalım. Orada da birisi vardı. Kim o? Kardeşim gelir misin? Av. Şeli'den kaçılır. Bunu boş verdim. Şeli'den kaçılır. Şeli abi pardon da. Bir yürü git ya. Abi neden benim yüklerimi çalıyorlar ya? Yük hırsızları. Oğlum bak her yerde de Şeli var. Bunun adı ne? Rahim. Rahim kardeşim. Bak git. Bak bulaşma kardeşim. Git dedim. Git git. Kardeşim. Ne yapıyorsun orada pusu kurmuşsun? Pusucu olmamak lazımmış diye duydum ben. Gözümün önünde Surge'ü öldürdü lan. Bak burada pusucu olabilir. Çünkü her yer pusucu kaynıyor. Çakal görmedim sanki. Allah gördü. Şu an güvendeyim. Eğer buradan girerse görürüm. Buradan girerse de. Nerede acaba? Neredesin? Hadi bak bir tane emoji atayım. Emojiyi görmez de. Genellikle emojiler de geçmiş. Ama burada da olabilir bak. Abi. Önce burada. Kaç. Bir dakika. Burada mı? Burada. Burada değilse nerede lan bu? Selamünaleyküm. Oğlum bak Rain. Rain mi? Rain. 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 Neyse. Ben eskiden full savaş topu oynardım ve şimdi de savaş topu oynayacağım. Oğlum ben de adımın ben hep tek hesaplaşma girmişim. Ben çift hesaplaşma girmemişim ki. Hiç de farkında değilim he. Bana arkadaş neden gelmiyor diyorum ben de. İçimden diyorum. Oğlum gel yardım et. Gerek yok. Aldım sağ.
Gel. Gel koçum. Git. Git koçum git. Git lan. Lan git. Pardon abi. Abi pardon. Ya Rosa malı. Tövbe tövbe. Hemen ölü oyun oynamayı bilmiyorsun. Oy, oy, oy. Ne diyorum ya? Buradan ses geldi bu arada. Samanlığa vurmadım. O birazdan çıkar. Kardeş bak kontrol et. Pusucu musucu vardır. Aa bak varmış. Lan! Oğlum senin sen Mike'san bizde Mike'ın yıldız gücü var lan. Girl is my name. Sinir ediyor ya. Oğlum ben mi oynamayı bilmiyorum? O mu çok şey iyi? Ondan kaç oğlum. Giremezsin ki oraya. Ulti de boşa gitti. Oğlum bugün ne? Şuradan birisi girer. Bah. Baba Promen gol attı. Maç bitti. Burada biter. Görüşürüz.